Şimdi her sene umutla başlıyoruz. Bu sene de palamutun bol olacağını kanaat etmiştik. Şu anda gerek havanın rüzgarlı olması, fırtınaların olmasından, kayıkların denize çıkamamasından şu anda pek palamutun gösterdiği yok yani. Palamut gözükmüyor. Şu anda tezgahlarımızda hamsi balığı, istavrit işte. Geçen seneden kaldığımız yerden çupra ile levrek, somon satmaya devam ediyoruz. Ayrıyeten azar azar da palamut gelmekte. Yalnız 2 güne kadar havalar düzelecek. İnşallah balıkçı kayıkları da denize çıktıkları zaman palamut, lüfer, çinekop gibi balıkları tutabilir. Ayrıyeten trollar denizde şu anda. Mezgit balığı, barbunya her daim tezgahlarımızda bulunmakta. Genellikle hamsi 35-40 arasında seyrediyor. İstavritler de aynı hakeza. Mezgit'te, barbunya'da 30 ile 40 lira arasında satıyoruz. 5-6 aydan beri kimse balık görmedi. O yüzden hani ilk açıldığından teveccüh var. Yalnız tabii fiyatların yüksek olması biraz daha sıkıntı yaratıyor. Hani biz de fiyatların biraz daha makul olursa vatandaşların gelip de hani daha fazla balık alacağını kaniyiz yani bekliyoruz.
Yok ben iş yaparım bunu ya. Yok ben yaparım
İki tane yeter mi?
Şu anda beklentilerimizin çok çok altında olan şey. Bu da hava şartlarından kaynaklanan. Bilhassa palamut hiç gelmedi. Yok palamut.
Palamut zaten yok.
Şu anda palamut yok. Onun için de beklentimizi gördüğünüz gibi tezgahlarımızda tam istediğimiz gibi dolduramadık, balık koyamadık. Olmayınca yapacak bir şey yok. Ne gelirse vatandaşlara taleplerine göre biz karşılık veremediğimiz için bir de balıklarımız çok pahalı şu anda. Yani bir hamsi balığı var şimdi, hamsi balığı 45-40 lira. İstavrit var, istavritler 35 lira. Yani bu da burada vatandaşı biraz zor durumda bırakıyor. Ama yapacak elimizde olan bir şey değil. Biz ne alıyorsak biz de ondan satmak zorundayız. Palamut arıyorlar. Şu anda herkes palamut alıyorlar. Ama şöyle söyleyeyim, palamut var. Çingene palamutu var. O da 30-35 bin lira. Yani çok şey.
Abla daha bismillah dedik.
Yani o da çok, yani 250 gram 300 gram balığa da 35 lira çok para yani.
Olmadığından Olmadığından dolayı bu fakir, zengini bu balığı yiyecek.
kaynak.
Balık bollandığı zaman da balık fiyatları da düşebilir.
Tahmini ne kadar düşecek?
Onu bir şey diyemeyiz. Deniz ürünlerinin ne olacağı belli değil. Deniz ürünlerinden borsa gibi aynı balıkçılık. Ama şu anda yeterli balıklar yok. Daha hava şartlarından dolayı palamutçuluk da yok. Hamsicilik çok olacağını söylüyorlar. O bir başlasın görelim bakalım. Fakir fukarı da yesin yani. Şimdi fiyatlar ilk çıktığından dolayı fiyatlar yüksek. Bu sene hamsi, palamut yok, hamsi çok, çinekop çok, diğer balıklar var. Yani mevsimi bu sene güzel geçeceğini söylüyorlar yani. İnşallah herkes balığını rahatlıkla yiyebilecek yani.
Şimdi sezonu açıldı daha 2-3 gün oldu ama umduğumuz gibi palamut başlamadı daha. İnşallah ilerleyen zamanlarda palamut bol olur ve Ereğli halkı veya Tüm Türkiye halkı taze balıkla tanışır inşallah. Mesela hamsicilikte, palamutçulukta balık sürü haline gider. Balığın olduğu bölgelerde tekneler o bölgede yoğunlaşır. Araçlar da aynı bölgede olur. Şimdi burada tutulan tüm balığı Ereğli'nin tüketmesinin imkanı yok. Hani tabii tutulan balık İç Anadolu'ya gidiyor, Türkiye'nin değişik bölgelerine gidiyor. Yani sadece Ereğli'de tüketme imkansız onu. Yani mecburen tutulan tekneler de tabii ki şöyle söyleyeyim. Kendilerini sezona hazırlayabilmek için iç bölgelerdeki esnaflardan, yani tedarikçilerden para alıyorlar. Bu şekilde onlara da tuttukları balıklardan göndermek zorundalar. Yani sadece bu balığı, bizim tutulan balığı Ereğli bölgesi tüketemez.
Yine ilk defa geliyorum şeye. Buraya ilk defa geliyorum. Biraz yüksek ama dedik bir başlangıç yapalım, siftah yapalım dedik. Zaten de 1 Eylül'de açıldı biliyorsun balık şeyi. Fiyatlar pahalı yani. Tabii sürekli ben balık alırım genelde yani. Pahalı ama ayda bir defa iki defa alıyoruz ister istemez yani. Ama normalde genelde bakarsan enflasyon çok yüksek, hayat çok pahalı. Ben emekliyim mesela. Yani eşimle ben varım. Çocuğu herkes evlendi gitti ama <clears throat> bakıyorsun mesela bana aldığım maaş bile yetmiyor yani. Kendi evim var, kendi arazilerim var yani. Bir de düşün yani kirada duranları düşün. Yani emekli olup da kirada duran yani yazık ya, yazık ya.
Hamsiciler, fesihçiler, tripodçular. Evet, pardon. İsterseniz. Hocamla zor.
Bastılar denize göre.